Yekdüz yaşa! Senden nefret! Senden nefret! Senden nefret! Senden nefret ediyoruz!
Arkadaşlar emin misiniz? Yani böyle bir giriş sonra gelen şeyler ne bileyim.
Niye ki hocam?
Nasıl yani hocam?
Daha başındayız.
Neden?
Ya anladım yani böyle sarkazm var, doçentlik, profesörlük her şey bilmiyorum yani.
Yani nasıl hocam tam olarak anlamadım.
Ama da anlatacaktık daha bir sürü şey var
Canım
Evet.
yani.
anlatın da yani bir şey demedik de hani burada biz de dinliyoruz böyle hayatta akıyor. Neyse hadi bakalım.
Çok hoştu bu arada bence ama neyse.
Beğenmiyor. Ne yapacağız ki? Bir daha güzeldi.
Bir daha girelim.
Deneyelim bir daha girelim.
Arkadaşlar.
Gönlümüzce nefret edemez olduk artık. Hoş zaten hep bu yüzden dizimize kadar kopa battık.
Senden nefret, senden nefret. Senden nefret. Senden nefret.
Senden nefret. Senden nefret. Senden nefret.
Kıza bir şey oldu ya. Hocam kıza bir şey oldu. Hocam siz bir şey deseniz.
Yaşasın okulumuz!
Yaşasın okulumuz! Ne güzel bir okulumuz var. Neşeyle herkes çalar oynar. Ne de tatlı hem de ne özel. Herkes haklı, her şey burada güzel. Ben bir dilek tutsam, buralardan kaçsam, gözlerimi açsam, gerçek olsa, bir cennet misali, birileri yerim. Canım okulum, ben seni ne çok severim.
Aynı düzen, aynı hepsi, aynı dümen, aynı gemi. Gelemedik oyunlara, olamadık herkes gibi. Göremedik önümüzü, kendimizi, köşemizi. Yapamadık biz en iyisi nefret edelim. Hayır!
Ama hep bizden önce çözenler vardı hayatın sırrını. Tüm oyunları bizden önce görenler.
Kimse bilmez, bakar görmez, yok kimse yok. Ah kardeşim ne zekisin maşallah, hep böyleydin, oyunları görmüşsün, paraları gömmüşsün, gerçekten kaçmışsın, bilgi hep senden kaçar, ne de güzel gözlerin var, bakarsın görmezsin, susar söylemezsin, ye iç ah yarasın, Allah'tan korkmazsın, kuldan utanmazsın, sen ne işe yararsın, İnşallah ölürsün, İnşallah ölürsün, İnşallah ölürsün, İnşallah ölürsün.
Amin. Ya Rabbi.
İnşallah.
Tez zamanda. Amin. Son, 2, 3.
İnşallah ölürsün, İnşallah ölürsün, İnşallah ölürsün, İnşallah ölürsün, İnşallah, İnşallah. Çarkı döner Vereyim, belki de ben sır deliyim. Evcil kalmadım, çanak tutmadım. En sonunda ben çıldırdım. Hırsızlarım, sahtekarlarım, gaddarlarım ve riyakarlarım. Yok var meğer fark etmeyen süslü yüreğim. Hepsi de ben yok. Kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse.
Bugün günlerden 22 Nisan 2025. Müzik yok.
2024 yılında 445 kadın erkekler tarafından canavarca katledildi.
Evlerinde, sokakta, hayatlarının binlerce günü varken yaşanacak, tonlarca anı varken biriktirecek, koparıldılar hayattan ve unutuldular arkalarında ince bir kav bırakarak.
Unutuldular. İş günü telaşında, sen trafikte, toplantının ortasında, ağız dalaşlarında ya da yemekhanede umarsızca toz pembe hayallerin arasındayken.
Unutuldular 445 kişi bir anda, koca histeri bulutu kavrarken çevreni, kayboldular.
Ve unutuldular sanki hiç var olmamışlar gibi. Sen bu müziği dinlerken.
İsimleri yok oldu. Gözleri de.
Hiçbir kadının hikayesi yarım kalmasın.
İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanun yaşatır. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Mevzubahis öğrenciler, çevreye kötü örnek olma, müstehcenlik ve argo, okulu kötüleme, eğitimcileri karalama ve olumsuz davranışlarına binaen okul ile tüm ilişkilerinin kesilmesine ve okuldan gönderilmelerine karar verilmiştir. Tamam, sen de yazma artık.
Gidiyoruz biz artık, yalana doyamadık, çok sıkıldık ve bunaldık. Biz hep sınıfta kaldık,
Biz hep sınıfta kaldık. Sen boşa sevine,
sen boşa sevine,
kafanda oyunlar,
kafanda oyunlar.
Altı üstü kenefte kopsun, belanı da bulursun. Sen de unutulursun.
Altın kalem ile yazsın bu sözü yazan. Yine kerpiç erimiş el için kuyu kazan. Şimdi can kulağıyla dinleyin söyleyeceklerimizi.
Ben kimseyi dövmem, kara para yemem, vurmam, öldürmem ve tecavüz etmem. Kalbim sevgi doludur, bu başka günün konusu. Kınamayın yani bizleri en iyisi. Ben kimseyi dövmem, kara para yemem, vurmam, öldürmem ve tecavüz etmem. Kalbim sevgi doludur, bu başka günün konusu. Kınamayın yani bizleri en iyisi. Ben kimseyi dövmem, kara para yemem, vurmam, öldürmem ve tecavüz etmem. Kalbim sevgi doludur, bu başka günün konusu. Kınamayın yani bizleri en iyisi. Ben kimseyi dövmem ve tecavüz etmem. Ben kimseyi dövmem ve tecavüz etmem. Ve tecavüz etmem. Ve tecavüz etmem.
Kızlar yapmasanız arkadaşlar bence şey yapmasanız.
Başımıza iş aldık. Vallahi iş aldık başımıza.
Herkes her şeyi duydu.
Herkes her şeyi
Olmadı gibi resmen.
Neyse, olaysız dağılıyoruz.
Olaysız kaldık.